Merhabalar sevgili 6. sınıf öğrencilerim. Ben Klasikhocacom'dan Cemal öğretmeniniz ve 2. dönem 2. yazılı 2. prova videosuyla karşınızdayım. Her yazılı döneminde olduğu gibi bu yazılı döneminde de tüm yazılı sorularımız MEB'in kazanımlarına ve MEB'in senaryolarına uygun olarak sizler için hazırlandı. Sizler için hazırlamış olduğum bu güzel soruları birazdan hemen seninle çözeceğiz. Ama çözmeden önce sizlerden çok küçük bir ricam var. Lütfen yorumlara özellikle Türkçe yazılı tarihinizi yazar mısınız sevgili öğrencim? Özellikle yazılılarınız 20 Mayıs ile başlayan hafta mı yoksa 26 Mayıs ile başlayan hafta mı yoğun? Lütfen bunu benimle paylaşın ki ben 3. prova ve 4. prova videolarını gerekirse daha erken bir tarihte atayım diyorum. Hemen şuraları temizliyorum. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum ve birinci soruyu seninle birlikte okumaya başlıyorum. Birinci soru çok kolay bir soru. Sen kendi başına da rahatlıkla çözebilirsin. Bu parçadaki altı çizili deyimin anlamını yazınız diye sorduk size. Altı çizili deyimimiz el üstünde tutmak deyimi. Ama biz yine de her zaman ne yapacağız? Metnin tamamını okuyacağız seninle ki deyimin anlamını tam olarak bulabilelim. Hemen metnimizi yine de okuyalım. Kitapçılarından anlaşılacağı üzere okuyanı yazanı sever. Üniversitelerden gelip sokaklarına karışan gençleri el üstünde tutarmış. Okuyanı yazanı seven, onları el üstünde tutan bir kişi var. Peki el üstünde tutmak ne demek sevgili öğrencim? Gerçekten elinin üstünde tutacak hali yok. El üstünde tutar. Yani ona ne yapar? Değer verir. O zaman buraya seninle birlikte değer vermek yazıp noktamızı koyarız. Puanımızı cebimize doldurup hemen ikinci soruya geçeriz. Bakalım ikinci soru ne ile ilgili? Bu cümledeki isim tamlamasını ve sıfat tamlamasını bularak aşağıya yazınız demiş. Sevgili öğrencim, biliyorsun ki sıfat olan sözcükleri bulabilmemiz için başka sözcüklerin özelliklerini söyleyen, başka isimleri niteleyen kelimelere odaklanmamız lazım. Mesela şöyle burayı bir hızlıca okuyalım seninle. Kış ayları kentimizde zor geçer, kar, buz, soğuk hava yaşamı etkiler. Burada tam şurada havanın özelliğini söyleyen bir kelime var. Bu nasıl bir havaymış? Soğuk bir havaymış. O zaman havanın bize niteliğini söyleyen, özelliğini söyleyen bu soğuk sözcüğüne biz ne diyoruz? Biz bu sözcüğe sıfat diyoruz. Hatta bu sözcüğün diğer ismi nedir? Ön attır. Niye ön ad diyoruz? Çünkü başka bir ismin önüne geliyor ve onu niteliyor. Yani onun hakkında bana bir bilgi veriyor, bir özelliğini söylüyor. Eğer öğretmenimiz sıfatı bul derse soğuk sözcüğünü sıfat olarak yazacağız. Fakat öğretmenimiz bizden sıfat tamlamasını isterse sevgili öğrencim, bu sefer iki kelimeyi birlikte aşağıya yazacağız. Soğuk hava.
kısmını seninle birlikte tamlama olarak buraya yazacağız. Sen de kendi yazılında bunu bu şekilde yapacaksın. Lütfen unutma. Peki sevgili öğrencim, sıfat dediğimiz sözcükler sadece isimlerin nasıl olduğunu mu söyler? Hayır, bazen isimlerin sayısını da söyleyebilir bize. Mesela iki ev dedik. O zaman ne yapmış oluruz? Bir sayı sıfatı kullanmış oluruz. Sadece sayısını mı söyler? Hayır, bazen onları işaret eder. Mesela şu ev dedik. O zaman da ne kullanmış oluruz? İşaret sıfatı kullanmış oluruz. Bunlarda da bize tamlamayı sorduğu zaman öğretmenimiz iki ev, şu ev şeklinde isimle birlikte alıp buraya yukarıya yazmamız gerekir. Şimdi gelelim isim tamlamasına. İsim tamlamasında da sevgili öğrencim yine iki tane isim arka arkaya gelir. Şöyle iki tane isim olur elimizde, arka arkaya gelsin bu isimler. Mesela ben şurada bir örnek yapayım seninle. Bir tanesi ev olsun, bir tanesi duvar olsun. Şimdi ev ve duvarı arka arkaya getirdim ama şu an bir isim tamlaması kuramadı bunlar. Çünkü isim tamlaması kurabilmesi için bu iki kelime arasında bir ilişki, bir ilgi olmak zorundadır. Biz bu ilişkiyi ve ilgiyi belirli eklerle kurarız sevgili öğrencim. Mesela ben şu duvar sözcüğüne bir tane ı eklersem artık ev ve duvar sözcüğü arasında bir ilgi kurmuş olurum. Artık bu duvarın neye ait olduğunu söylemiş olurum. Bu ne duvarı diye sorarım. Bu ne duvarı? Ev duvarı cevabını alırım. Lütfen bunu unutma. Biz buna isim tamlaması deriz. Hatta bu isim tamlamamızın tam ismi belirtisiz isim tamlamasıdır. Çünkü sadece tek bir ek koyarak ben bunu yapmış oldum. Bir de bizim belirtili isim tamlamamız vardı. Lütfen onu hatırla. Onu nasıl yapıyoruz hocam? Buraya yine duvar sözcüğünü yazalım. Buraya yine i'yı ekliyoruz seninle birlikte. Duvarı da diyebiliriz, duvarları da diyebiliriz. Tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Ama bu sefer daha belirgin bir şekilde söylemek için evin duvarı diyoruz. Bakın ev ve duvar arasındaki ilgiyi in ekini ve yine ı ekini kullanarak kurdum. Bu duvar kimin ya da bu duvar neyin dediğim zaman bana cevap veriyor mu? Evet, veriyor. O zaman isim tamlamasını bulmanın iki yolu var. Ya ne diye soracağız ya da neyin diye soracağız ki isim tamlamalarını kaçırmadan bulalım. Ne duvarı? Ev duvarı. Neyin duvarı? Evin duvarı. Şimdi o zaman yukarıda böyle yan yana gelmiş iki tane kelimeye ihtiyacımız var. Hadi şöyle bakalım seninle birlikte. Bu kelimelerin sonunda da sevgili öğrencim genellikle hangi ek olacak? I, I, U, Ü eki olacak. Hemen şurada göstermek istiyorum sana. Kış sözcüğünden sonra ay sözcüğü gelmiş ve sonunda da ı eki var. Sonunda I, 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 Ü ekleri olduğu zaman ve arka arkaya bu şekilde iki kelime gördüğün zaman hemen senden şunu yapmanı istiyorum.
Ne ayları diye soracaksın ya da neyin ayları diye soracaksın. Ne aylarıymış bu? Kış aylarıymış. Cevabını alıyorsan hemen buraya ne yapacaksın sevgili öğrencim? İsim tamlaması kısmına geleceksin. Yaz ayları yazıyorum. Yazla ne ilgisi var? Kış ayları yazacaksın ve hemen burayı da doğru bir şekilde çözeceksin. Mesela şurada bir şiir verdim sana, başka bir şey sordum ama orada da bir isim tamlaması var. Onu da bulalım seninle ki isim tamlamasını iyi öğren. Çünkü isim tamlamasını bulmak biraz zordur. İstanbul'un parkları demiş hocam. Şurada bir tane i'yi gördüm. Kimin parkları, neyin parkları diye soralım seninle. Neyin parkı bunlar? İstanbul'un parkı. O zaman burada ne var? İsim tamlaması var. Buna belirtili isim tamlaması, buna belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Lütfen unutma diyorum. Bu örneği de verdikten sonra üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soruda bizden ne istemiş? Yukarıdaki şiirde bulunan altı çizili sözcüklerin yapı özelliklerini aşağıya yazınız. Sözcüğün yapısı dediği zaman öğretmenimiz aklımıza ne gelecek? Basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük gelecek sevgili öğrencim. Bak bu yazılı biraz zor bir yazılı. Birinci prova çok daha kolay bir yazılıydı. İkinci prova daha zor oldu gördüğün gibi. Bunların hepsine seninle birlikte çalışmış olacağız sınavdan önce. Peki biz bir birleşik sözcüğü nasıl buluruz? En kolay birleşik sözcük. Ben onu çok seviyorum. Niye? Birleşik sözcük demek adı üstünde iki tane sözcüğün birleşmesiyle meydana gelir. Hemen birleşiği gösteriyorum. Sen de zaten bence birleşiği hemen gördün. Son sözcüğü ve bahar sözcüğü yan yana gelmiş. Sonbahar diye başka bir mevsimin ismi olmuş. O zaman bu nedir? Birleşik sözcüktür. Bunu buraya seninle yazalım. Buradan bir puanımızı alalım. Peki türemiş sözcük ve basit sözcük nedir sevgili öğrencim? Basit sözcük adı üstünde basittir. Yani başka bir kelimeden türememiştir. Yani içerisinde yapım eki yoktur. Türemiş sözcükler ise yapım eki sayesinde başka bir kelimeden türetilmiştir. Mesela basit bir örnek veriyorum. Gözlük sözcüğünü biz nasıl bulmuşuz? Demişiz ki gözlüğün gözle bir ilişkisi var. Göze takılan şeye gözlük denir. O zaman bu sözcüğü biz göz sözcüğünden türeterek bulmuşuz. O zaman şöyle düşüneceğiz sevgili öğrencim. Bir kelimenin içerisinde yapım eki var mı yok mu diye düşünürken mesela şu ikinci kelimeye bakalım. Asırlık yazıyor burada. Zihnimiz hemen şöyle düşünecek. Acaba asırlık sözcüğü Türkçedeki başka bir kelimeden türemiş olabilir mi? Bu kelimenin başka bir kelimeyle ilgisi var mı? Var, ben burada görüyorum. Bak asır sözcüğünün üzerine lık eki gelmiş. O zaman asır sözcüğünün üzerine lık eki getirerek biz bunu ne yapmış olduk? Asırlık yapmış olduk. Asır başka bir şey, asırlık başka bir şey. O zaman buraya ne yazdık? Yapım eki yazdık seninle birlikte. Bir de basite örnek verelim. Hocam park sözcüğü diyor. Park. Niye sadece park aldım? Çünkü lar eki nedir? Çokluk ekidir. Çokluk eklerine bakmama gerek yok. Onu gördüğün zaman hemen silebilirsin. Şimdi bakalım park sözcüğü.
Başka bir kelimeyle ilgisi var mı? Üzerine getirdiğimiz başka bir kelime içeride bulabilecek miyiz? Par diye bir şey yok, pa diye bir şey yok. O zaman park sözcüğü başka bir kelimeden gelmiş olamaz. Şöyle olsaydı mesela, parkçı olsaydı derdik ki parkçı sözcüğünün parkla ilgisi olduğu için şurası yapım ekidir diyebilirdik. O zaman park sözcüğünde yapım eki yoksa buraya seninle birlikte ne yazacağız? Basite hocam parkları yazacağız. Türemişe ne yazacağız? Türemişe de asırlık yazacağız. Seninle birlikte buradan puanları cebimize doldurup hemen başka bir soruya geçeceğiz. Dördüncü sorumuz, bu metinde yer alan kurgusal unsurlara bir örnek veriniz. Gerçek ve kurgusal unsurları sen artık ayırt edebiliyorsun. Hemen yukarıya okuyalım, bir tane bulalım. Kral, bir örtü istiyorum dedi gökyüzüne. Hem de hemen, çok güzel bir örtü olsun derken kar yağmaya başladı. Şurayı da şöyle yeşille gösterelim. Kar iri iri bembeyaz taneler halinde yağdı. İşte örtün dedi gökyüzü ve toprağın üzerine ışıl ışıl bir parıltı verdi. Teşekkürler dedi kral şaşkınlıkla. Sevgili öğrencim, şimdi buradaki kurgusal olay, yani gerçek olamayacak olay nedir? Kralın gökyüzüyle konuşması. Yani kral ile gökyüzünün konuşması gerçek olamayacak bir şeydir. Kral ile gökyüzünün konuşması yazmasak da Cemal öğretmenim, kralın gökyüzünden örtü istemesi yazsak olur mu? O da olur. Hiçbir şey fark etmez, değişmez. Ben kısaca böyle yazdım. Sen başka bir şekilde ifade edebilirsin. Peki gerçek bir unsur ekleyelim buradan. Karın yağmaya başlaması gerçek. Karın beyaz taneler halinde yağması ise gerçek unsurlara örnektir diyorum. Hemen seninle birlikte 5. sorumuza geçiyoruz. Bu şiirde yer alan iki söz sanatını bulunuz demiş. Söz sanatlarından artık yılın son sınavında da soru gelebilir. Unuttuysam mutlaka ama mutlaka tekrar et. Söz sanatlarımızı bir şuraya ben yazayım, hatırlayalım. Abartma olabilir, konuşturma olabilir, benzetme olabilir. Bir de ne olabilir? Kişileştirme olabilir. En çok bunlar karşımıza çıkar değil mi sevgili öğrencim? O zaman bunlardan birkaç tanesi yukarıda olabilirmiş. İki tane dediğine göre iki tanesine bakacağız seninle birlikte. Hadi bakalım. Gece yavaşça siyah pantosunu sürükler. Mantosunu sürükler. Şimdi gecenin mantosu olmaz. Gece mantosu olacak ve onu nasıl sürükleyecek? Gece bir insan mı? Hayır değil. Ama biz insan dışı varlıklara insani özellikler yüklersek hangi sanatı yapmış oluruz? İnsan dışı varlıklara kişilik özellikleri yüklersek kişileştirme sanatını yapmış oluruz. O zaman buraya seninle kişileştirme yapıyorum. Şimdi ikinci dizeye bakıyorum. Vapurlar şimdi suya bırakılmış kütükler.
Şimdi vapur var. Bir de kütük var. Elimizde iki tane ne var? Nesne var. Bu nesnenin birini diğer nesneye ne yapmış? Benzetmiş sevgili öğrencim. O zaman buraya da ne yazacağız? Benzetme yazacağız. Yani vapurlar suya bırakılmış kütükler gibi dememiş. Gibi söylemesine gerek yok her zaman. Bu bir şiir olduğu için orayı eksik bırakmış. Vapurlar şimdi suya bırakılmış kütükler dediğine göre vapuru neye benzetti? Kütüğe benzetti. Buradan da cebimize puanları doldurduk. Geldik 6. soruya. 6. soruya gelene kadar yoruldum. Aşağıdaki yazım kurallarını örnekleyen birer cümle yazınız. Peki bakalım. Seninle birlikte hangi kurallarla ilgili cümleler yazacağız? Kişi adlarıyla soyadları büyük harfle başlar. Tamam, kolaymış bu. Bence böyle bir kural verirse öğretmenimiz herkes kendi ismini rahatlıkla yazabilir. Ben şimdi sallıyorum. Mesela Ahmet ne olsun soy ismi? Ahmet Kuş eve geldi. Soy ismi Kuş olsun, olmaz mı? Ahmet Kartal olsun ya da fark etmez. Ne yaptım kişi isimlerini, sadece neye dikkat ettim? Büyük harfle yazdım çünkü ne dedi kuralda bana? Kişi isimleri ve soy isimleri büyük harfle başlar dedi. Devam ediyorum. İkinci kuralım. Hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar. Sevgili öğrencim, benim iki tane kedim var. Birinin ismi Afrika, birinin ismi Kuman. Kuman Türklerinden geliyor. O yüzden ben onlardan birinin ismini kullanacağım. Mesela diyeceğim ki kedim Kuman çok yaramazdır. Gerçekten de çok yaramazdır. Hatta böyle bazı videolarda onun arkadan miyavlama seslerini duyabilirsiniz. Eğer birinci dönemki videoları falan izlediyseniz karşınıza çıkabilir. Şimdi ben kedimi de yazdım ama nasıl yazdım Kuman'ı? Büyük harfle yazdım sevgili öğrencim. Diğer kuralımıza bakalım. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz gibi tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Bak, deniz, nehir, göl, dağ, boğaz gibi ikinci isimler diyor. Bu kelimeler büyük harfle yazılır demiyor. O zaman bildiğimiz bir deniz, bildiğimiz bir dağ, bildiğimiz bir göl varsa onu aklımıza getireceğiz. Benim aklıma Beyşehir Gölü geldi. Ben şöyle Beyşehir yazdım. Beyşehir Gölü derken G'yi de büyük yaptım sevgili öğrencim. Cümle içerisinde olsaydı, mesela şuraya ekleyelim, ben diye ekleyelim. Ben, Beyşehir'in B'si büyük, göl büyük. Peki ben Beyşehir Gölü'ne gittim yazayım. Özel isme ek getireceğim için kesme işaretimi kullandım. Ben Beyşehir Gölü'ne gittim diyorum. Şöyle kısaca yine yukarıdaki örneğe uygun bir örnek yazıyorum. Yazarken büyük harfi kullanıyorum. Eğer ek getirirseniz benim gibi kesme işaretiyle ayırmayı da lütfen ama lütfen unutmayın diyorum. Ve şimdiden size sınavınızda başarılar diliyorum. Hepinizin 100 ve 100'e yakın notlar alacağından ben eminim. Siz de kendinize güvenin sevgili öğrencilerim. Her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve hoşça kalmayı lütfen unutmayın. Hoşça.